Ne çıkmıyor? Ah, dünya varmış lan. Çok güzel yağmur yağıyor biliyor musun? Ama ne terledim. Tekrar geriye ineceğim çünkü şu araya da kap koymam lazım. Oh ne güzel yağıyor.
Baksana abi.
Ha?
Çok güzel çıkıyor kamerada.
Yağmur mu?
He.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şeye getirseydik. Yağmurlukları getirseydik iki tane yağmurluk vardı. Bir tane dolanıyor. Sokacak yani ikimizden birini sokacak. Hiç affı yok.